Merhaba. Merhaba.
Mazhar? He? Kim bunlar?
Kim bunlar Mazhar?
Ee, hey bunlar. Kimsiniz siz?
Şey... Biz.
Onlar pansiyoner.
Ya.
Pansiyoner mi?
Öf, hangi gazete veriyor bunları be?
Salak.
İyi ama benim evimde ne işi var bunların?
Mazhar haklı Menkıbe teyze. Yani benim evim dururken burada ne işleri var?
Saçmalama. Onlar artık burada kalacak.
Ya hiç olmazsa bir kısmı da bende kalsa.
Bunların bir işler çevirdiğini anlamıştım zaten. Kulaklarım boş yere çınlamaz benim.
Anne, anne. Bana şu durumu açıklar mısın lütfen?
Evladım artık İstanbul'da geçinmek zor.
Ha?
E ben de düşündüm, taşındım. Ekonomimize biraz katkısı olsun diye <laughs> evime pansiyoner aldım. Fena mı ettim yani?
Anne böyle şey olur mu hiç ya?
Sen merak etme benim minik kuşum. Kızlar seni hiç rahatsız etmezler. E sen de onları etmezsin tabii. Herkes odasına kapanır, çeker kapısını. İşte bu kadar.
Zaten öğrenci bunlar abi. Bütün gün ders çalışacaklar.
Hı.
Hmm. Ders çalışacaklarmış. Bu hayvan rahat bırakır mı onları? Anne değil, Menkıbe Manukyan.
Hadi gel, gel de tanış onlarla.
Olur mu anne? Anne, Allah aşkına.
Gel. Evet, sizi tanıştırayım. Hale, Lale ve işte yakışıklı oğlum minik kuşum Mazhar.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de çok neyse tanışmamıza devam ederiz sonra.
Ne olursun oğlum?
Bana bak, bunları evimden hemen gönderiyorsun.
Bana bak, bunları evimden hemen gönderiyorsun anne.
Ha, dünyada olmaz. Bizim aile öleceğini bilse verdiği sözden dönmez. Yani soyumuz ta dördüncü Mahmud'a dayanıyor. E yok, yok ikinci Mahmud'tu galiba. Her neyse yani asaletimize yakışmaz bu.
İkinci Mahmut'muş. Senin soyun olsa olsa taş devrindeki mamutlara dayanıyordur. Fosil kadın.
Annem haklı abi. Hem biz kirayı peşin alıp harcadık bile.
Ama gitmeleri gerek. Gerek dedim ya.
Oğlum manyak mısın lan? Böyle bir şeye hayır denir mi? Ah bu melek gibi anne benim annem olacaktı ki.
Ee, şey, biz sorun yaratıyorsak gidebiliriz. Aslında sınav zamanı evde zor bulunur ama rahatsızlık verdiysek gidelim.
Aa, dünyada bırakmam. Olur mu canım? Hem bu benim prensiplerime de aykırı. Burada kalacaksınız o kadar.
Aa, bu kadın benim burada olduğumu biliyor da inadına mı yapıyor nedir?
Eh, e, neyse hadi artık biz gidelim. Bak Mazhar, eğer bu kızları gönderirsen şunu bil ki seni ömrümün sonuna kadar affetmem.
Ben de kızları göndermezsen affetmem. Hiç affetmem.
Ama anne önce bana bir sorsaydın yani.
Tamam mini kuşum tamam. Bir dahaki sefere sana da sorarım. Söz.
Hadi anne gidelim artık.
Kanka sizi eve bırakır değil mi kanka?
He?
Ha tabii tabii. Ama isterseniz arabanın anahtarını vereyim, siz kendi kendinizi bırakın.
Aa, aa, şaka yapıyorsunuz değil mi Müfit Bey? Size hiç yakıştıramadım.
E canım şaka yapıyor tabii. Hadi kanka güle güle hadi. Güle güle.
İyi akşamlar hanımlar.
Güle güle.
İyi akşam, bay bay.
Hadi güle güle.
Hadi Firdevs biz de gidelim artık. Hadi güle güle oturun bakalım çocuklar.
Teşekkür ederiz Menkıbe teyze.
Anneciğim güle güle.
Hadi yavrum.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun hadi canım.
Güle güle.
Hadi Allah'a
Güle güle anneciğim güle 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 güle. Oh.
Mazhar, bu iş fazla uzadı ama.
Efendim.
Sepetle şunları.
Ama hayatım nasıl sepetleyebilirim ki? Annemin ne dediğini duydun. Burası onun evi. Ne isterse onu yapar.
Bana ne? Sen de o zaman bu evden taşın.
Ah çok güzel. Bravo vallahi. Saçmalama Allah aşkına Ruhsar. Bu evin her tarafında sen yok musun? Hatıralarımız yok mu?
Hatıralar var ama artık ben yokum.
Ruhsar dur.
E, bir şey mi dediniz?
Ha? Yo.
Ee,
Ee, demek siz Türk Dili ve Edebiyatı'nda okuyorsunuz.
Hayır, Hali orada okuyor.
Aa öyle tabii doğru. E, siz biyoloji okuyordunuz.
Hayır, ben fizik okuyorum.
Yani neticede ikiniz de öğrencisiniz. Onu demeye getiriyorum. Okumak gibisi yok vallahi. Ben e, fiziği çok severim.
Öyle mi?
Evet. Türk edebiyatına da çok büyük ilgi duyarım aslında.
Ay, ben en çok divan edebiyatını severim. Nefi, Nedim, Nabi, Şeyh Galip en sevdiğim şairlerdir. Ya siz hangilerini seversiniz?
Aa, ben de onlardan karışık severim. Bayılırım bile. Ortaya da bir salata. <laughs> Ben zili de çok severim. Hatta gider kapıyı açarım bile. Şimdi dikkat edin çok enteresandır. Ben zil çalınca gider kapıyı açarım kızlar. <laughs>
Ya kanka nedir bu başıma gelenler ya? Bir insanın evini bir ayda iki kere su basar mı?
Hadi ya. Allah Allah. Duydun herhalde kokuyu. Dışarıda yağmur falan yok da nasıl su bastıysa o evi.
Sorma ya, bu sefer de musluğu açık unutmuşum. Evin her yanı vıcık vıcık su. Ben de en iyisi gidip kankamda kalayım dedim. Merhaba kızlar.
Merhaba. Ay geçmiş olsun.
Sağ ol.
Aa, Müfitciğim, Müfitciğim evde kalacak hiç yerim yok. Bir tek banyo küveti var. O da olmaz zaten. Hadi.
Ee, olsun olsun, ben banyo küvetinde bile yatarım.
Aa, şimdi aklıma geldi. Banyo küvetim çatlak olduğu için dün akşam kömürlüğe indirdim. İstersen bir battaniye vereyim, git orada yat.
Nasıl? Beni gönderiyor musun yani?
Evet küçük Müfit.
Ya tamam. Ya sadece su bassa gelmeyecektim ama yani bir de üstüne üstlük sırf bizim mahallenin orada on bir nokta iki şiddetinde bir deprem olmaz mı?
Ya.
Ya.
O zaman ben Kızılay'a söylerim, sana çadır gönderir. Hadi Müfitciğim güle güle hadi.
Ama kanka.
Hadi kankacığım sen yılansın yılan. Nasıl olsa tıslaya tıslaya kendine bir delik bulursun. Hadi bakalım güle güle.
Ama bu senin yaptığın insan haklarına aykırı.
İnsan haklarını torunların bile göremez. Hadi yürü.
Bir de evde yangın çıkmıştı. <laughs>
Yemezler. Yemezler. Olmaz olmaz. Yürü yürü pis kurbağa yürü hadi hadi. Ee, <laughs> işte. Yalan söylüyorum.
Dün gece aniden memleketten akrabalar geldi. Evde bana yatacak yer kalmadı. Şöyle birkaç günde kalacak bir yer lazım ama nereden bulacağız ki?
Ya şey, ben de dün gece evdekilerle kavga ettim.
Ya.
Ya evlatlıktan reddedip beni evden attılar. Şöyle birkaç günlüğüne kalacak bir yere ihtiyacım var. <laughs>
Meğer bizim evde kaçakmış. Dün belediye gelip evimizi dozerle yıktı. Şöyle birkaç gün kalacak bir yer bulsam o kadar iyi olacak ki. O hayırsevere yatıp kalkıp dua edeceğim vallahi.
Dün gece buzdolabının buzluğundan evin içine bir çığ düşmesin mi? Ha, inanmayacaksınız ama evim şimdi karlar içinde.
Ee, sizin evde ilginç bir şey olmadı mı Şelale Hanım?
Yok.
Allah Allah. Bayan olduğunuz içindir herhalde.
Mazhar Bey, duyduğuma göre evinizde küçük çapta bir örgüt kurmuşsunuz.
Yok canım, ne alakası var?
Öyle öyle. Haberi sağlam kaynaklardan aldım. Evinde öğrenciler barındırıp eylem planları hazırlıyormuşsunuz.
Şimdi bir yanlış anlama Önder Bey.
Bak ben yabancı sayılmam. Teorisi gelişmemiş bir örgüt pratikte başarılı olamaz. Bu akşam size gelip bu öğrenci arkadaşları bilinçlendirmem lazım. Öğrenciyiz, haklıyız, kazanacağız. Öğrenciyiz, haklıyız, kazanacağız.
Evimde kız beslemeyi göstereceğim ben sana pis zampara.
Sen yanlış anladın. Benim o kızlarla hiç... Hiçbir ilgim yok. Lütfen inan bana ruhum.
Ya sana inanayım ha. Sen önce kendini başkalarına inandır Mazhar Efendi. Hadi konuş bakalım. Konuş, konuş dedim.
Ruhsar'cığım ne olur yapma. Ruhsar güzel ver şunu. Ruhsar ver şunu. Ruhsar güzel.
Ana! Telefon uçuyor.
Beyin gücü.
Ha? Ha? Beyin gücü.
Televizyonda da hiç güzel bir şey yok bu akşam.
Çok sıkıldım.
Ben de.
Bizde niye Brezilya'daki gibi karnavallar yok ya? Senede bir defa da olsa çılgınlar gibi eğlenirdik.
Ay evet, üç gün üç gece durmadan dans ederdik hadi.
Efendim?
Bu internete e, nasıl girip çıkıyorsunuz? Ben çok merak ederim de.
<laughs> Vallahi ben nasıl girip çıktığını bilmiyorum çünkü kaybolurum, çıkamam diye <laughs> girmedim internete. <laughs>
<laughs> Ay çok komiksiniz Mazhar Bey. E, birlikte girip çıkalım mı internete, ne dersiniz?
Girin girin.
Oh! Aa, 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 sen kimsin? Ay, ay, ay.
Bunun adı da pansiyoner pozisyonu oluyordu herhalde.
Ruhum hoş geldin. Ben de seni dört gözle bekliyordum.
Yo, dört tane göz az olur. Gel şunu sekiz çatlak kol, on iki kırık parmak yapalım ha.
Aa, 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 ay, kapı, kapı çal.
Ne dersin? Hangisinden başlayalım?
Kapı kapı ben bakayım sen sonra kırarsın. Ah. Hadi Allah versin. Müfit. Peşimdeler kanka. Kim peşimde oğlum, senin bu halin ne? Mafya. Ne mafyası? Reklam mafyası peşimde kanka. Saklanmam lazım. He, demek reklam mafyası peşinde ha.
Kanka birkaç gün saklansam yeter. Ne olur, ne olur burada kalayım abi. Ne olur, ne olur burada kalayım kanka.
Kahretmesin seni. Rahat dur ha. Burada rahat dur. Allah'ım ya. Nereden çıktın sen karşıma?
Peşimdeler Mazhar abi.
Kim peşinde oğlum? Dur bakayım.
Ofis boy mafyası.
Ne?
Ofis boy mafyası abi.
Ee?
Saklanmam lazım. Birkaç gün sen de saklanayım. Ne olur abi.
Olmaz oğlum.
Abi ne olur saklanayım. Birkaç gün dediğin nedir abi?
Oğlum bırak Ulan bırak bırak be bırak salak çaydanlık bırak.
Gel.
Bana bak Müfit. Yani buluş seviyenin Baha'yla aynı olması çok kaygı verici kanka. Hadi bakayım hadi sepeti kolunu herkes yoluna. Hadi, hadi yürü yürü. Beni kandıracaksınız değil mi? Mafya peşlerindeymiş. Başka numara bulamadın mı lan?
Ne yapayım abi, bu aklıma geldi işte.
Sen sanki çok mu akıllısın ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El